Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü videomuzda sizlere düşmanı öldürdüğüm sahneleri paylaşmak istedim. Bakalım nasıl sahneler bizi bekliyor. Hep birlikte izleyip görelim. Evet arkadaşlar, burada düşmanla aynı anda indik. Silahı ilk alan ben oldum. Bu yüzden de rakibi düşüren ilk ben oldum. Burada da sanırsam bu bottu. Çünkü çok anlamsız hareketler yapıyordu. Burada botu indirdik. Bunların da bot olduğunu tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani muhtemelen iki tane bot yan yana geldiler burada. Gerçek oyuncu olsa muhtemelen bizi indirebilirdi orada. Evet, burada o videonun devamında yine bir bot geliyor çatıya. Botu yine indirdik. Ve arkamı döndüğümde biraz önceki görüntüde indirdiğim botlardan bir tanesi yukarıya çıkmış. Onu indirdim orada tekrardan. Yani bu oyunda nedense hep botlar geldi. Bu botları da sizlerle paylaştım. Yani zıplaya zıplaya gidiyoruz. Elimizde pompalı. Evet, araçla ezdiğimiz bir rakip. Burada da George Pool'da. Burada da George Pool.
Evet arkadaşlar, burada da rakip işaret bir şey yapmış. Tam arkamdan beni vuracaktı. Son anda bir hamleyle rakibi indirdik. Airdrop'u da boşa gitmiş oldu. Tabii airdrop'unu biz aldık. Enerjimizi topluyoruz. Airdrop'a gideceğiz. Çünkü airdrop'a mutlaka rakip oyuncular da gelecektir. Bu yüzden enerji toplayıp öyle gitmek istedim. Burada bir Türk arkadaşımız buraya gelmiş araç bulup ama maalesef silahsız olduğu için bize yenik düştü. Yine bir bot karşımızda her zamanki gibi. Yani bu aralar oyunlarda çok botlarla karşılaşıyoruz. Burada tabi bunlar bot değildi arkadaşlar. Takım olarak buraya gelmişlerdi ama ben iki rakibi de orada indirdim arkadaşlar. Burada da rakip kötü yakalanmış. Evet, burada da çatıya çıkarken camdan ateş ediyorum. Birazcık canını alıyorum onun. Çatıya çıkar çıkmaz tabii indirdik onu. Hemen bunun arkasından da arkadaşı geliyor. Arkadaşı tabii onu kurtarmasına izin vermedik. Yine arkadaşı bekliyorum. İşte arkadaşı da geldi. <clears throat> Burada da bizonla iyi sıkıyorum yalnız. İşte demin ölen rakibin arkadaşı geliyor. Onun çantasını lootlayacakken onu da indiriyorum. Yine bir bot. Ya burada ne olduğunu anlayamadım. Bir acayip koşuyor adam. Bir Arap arkadaşımız. Burada bekliyorum rakibi. Rakip aşağılara bakarken rakibi indirdik burada.
Burada da silahsız bir arkadaşımız. Pochinki'ye indiği gibi silahsız yakalandı. Bu arada Pochinki'ye hızlı inmek çok önemli. Evet, efsane sahnelerden bir tanesiydi bu. Rakibin airdrop'unu basmak gerçekten efsane oldu orada. İki tane işaret fişekleri boşa gitmiş oldu. Burada rakipler dörtlü takım. Dördü de bu sahnede ölüyor arkadaşlar. İşaret fişekleri de bize kalmış oldu. Droplar bize kaldı. Evet, rakip burada beni görmüyor. Ben yerde yatıyorum. Avukla indiriyorum. İçeride de arkadaşı var. Benim arkadaş, aynı takım arkadaşlarımı indirmeye çalışıyor. Hatta bir tanesi düşüyor metan. Ben içeriye bomba atıyorum. Aynı zamanda arkadaşını orada indirmem lazım. Çünkü o ona destek olabilirdi. En azından rakibi bire indirmek faydalı olacaktır. Evet, burada rakibin arkadaşını indiriyorum. O da çatıdan atladığı an zaten oyunu bize kaybettikleri anda o. Yine anlamsızca koşan bir bot. Geldiği yere geri gitti. Bu da ne yapıyorsa artık burada. Bu da enteresan yani. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen like atın ve kanalımıza abone olmayı lütfen esirgemeyin. Sizin abone olmanızla beraber biz bu kanalı büyüteceğiz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.